Kurtulabilirsiniz. Vücuda uygulanabilen en iyi antiseptik ajandır ozon gazı. Ve ozon gazını yağ dokusunun içine verirseniz yağ hücrelerini parçalıyor ve böylece bölgesel zayıflama oluşmuş oluyor. Tabii ki bunun oranını, volümünü, gamasını iyi hesaplamak gerekiyor. Şu anda lipoliz için yara izini bitirdik. Lipoliz için ozon gazı yapmaktayım. Eğer ozon gazını düşük dozda verirseniz de uyarıcı etkisi vardır. Düşük doz ozon gazı immün sistemi uyarır, bağışıklığı arttırır. Orta dozdaysa regülasyonu sağlar, dengeyi sağlar. Bunların hepsi kişiye, bulunan hastanın durumuna, boyuna, kilosuna göre değişebilen şeyler. Bunun için tecrübeli olmak ve iyi eğitim almak gerekir. O yüzden eğitimi olmayan insanlara ozon uygulaması yaptırmanın da tabii ki sakıncaları mevcut. Bu son yıkıcı etkiye sahiptir. Mesela mikroorganizmalar iyileştirme gücünü kaybettiren sebepler yüzünden bilemiyor. Mesela yara izleri regülasyonu bozan şeylerdir. Dövmeler regülasyonu düzenlemeyi bozan şeylerdir. Enfeksiyon regülasyonu bozan şeylerdendir. Bağırsak florasının kötü olması yine bu regülasyonu bozar. Vücudun alkali değil de asit olması bu regülasyonu bozar. Bütün bunları bir arada sağlarsak, ben bu tedaviyi yaptıktan sonra siz bol su içerek, alkali beslenerek yakımı için biraz derin enjeksiyon yapacağım. Siz zaten çok kilolu değilsiniz, çok ihtiyacınız yok ama amacımız bölgesel zayıflama. Ucu çok ince iğne kullanıyorum. Canınızı daha az yakmak için zaten iğneyi değil ozon gazını hissedersiniz. Ozon gazı da emildiği miktar sizin vücudunuzda regülasyonu sağlayacak ve oksijenlenmeyi de arttıracak. O yüzden sekonder kazançları da var sizin için. Ozon gerçekten sağlık. Özellikle kış aylarında kışa girmeden yaptırırsanız ozon tedavinizi çok rahat bir kış geçirirsiniz. Grip olmadan, fazla hasta olmadan kış geçirebilirsiniz. Herkese tavsiye ediyorum. En az.